Hürmetle selamlıyor. Hepinize afiyet olsun. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle bugün sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde bizleri buraya getiren Cenab-ı Hakk'a sonsuz şükürler olsun. Şu kahvaltıda bizi bir araya getirmemize vesile olan kimin katkısı olduysa Gazi Osman Paşa'daki tüm Adıyamanlı hemşehrilerimize, ilçe başkanlığımıza, belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz. Sözlerimizin başında ben bir eksikliği dile getirmek istiyorum ilçe başkanımın müsaadesiyle. Burada çok kıymetli Adıyamanlı hemşehrilerimiz var. Ahmet Bey'e, Nusret Bey'e, Yusuf'a, tanıdığım Gazi Osman Paşa'daki tüm hemşehrilerimize, simalara sürekli söylüyorum. Gazi Osman Paşa'da bizim Adıyamanlar olarak büyük bir eksiğimiz var. Nedir o? Gazi Osman Paşa Adıyamanlar Derneği bir an önce kurulmalı. Biliyorum burada ilçe ve köy derneklerimiz var ama il bazında Adıyamanlar Derneğimiz yok. İnşallah şu salondaki tüm hemşehrilerimizin katkısıyla Gazi Osman Paşa Adıyamanlar Derneğimizi bir an önce kurmamız lazım. Kıymetli sunucu kardeşimin de ifade ettiği gibi 6 Şubat'ta hepimizin malumu maalesef ülkemiz çok ağır bir felaketle, sürekli ifade ettiğimiz gibi gerçekten eşi benzeri görülmemiş bir felaketle, deprem felaketi ile ülkemiz baş başa kaldı. Bu felaketten en çok etkilenen illerden biri malumunuz Adıyaman ilimizdi. O günün sabahında hepimiz kenetlenip Adıyaman'a doğru yola çıktık. Adıyamanlar olarak. Adıyaman Dernekler Federasyonu, tüm diğer vakfımız, federasyonlarımız, derneklerimiz. Ama şuna da ben şahidim. O günün hemen sabahında hem kıymetli AK Parti Gazi Osman Paşa İlçe Başkanımız hem belediye başkanımız beni bizzat arayarak Hüseyin Başkanım yapmamız gereken ne varsa Adıyaman'ımızla ilgili biz hazırız. Ve nitekim Gazi Osman Paşa Belediye'miz herhalde ağırlık olarak Maraş ilinde görevlendirildi. Ve devletimizin tüm kurumlarıyla, başta Sayın Cumhurbaşkanımız ve merkezi hükümetimiz Türkiye tek yürek olarak inşallah bu 2 aylık sürede yapılması gerekenler yapıldı. Hep birlikte de inşallah bu illerimizin kısa sürede ayağa kalkması için elimizden gelen gayreti hep birlikte ortaya koyacağız. Ben de bir kez daha hem Adıyaman özelinde hem diğer illerimizde vefat eden tüm kardeşlerimize, tüm vatandaşlarımıza buradan bir kez daha rahmet diliyoruz. Hala hastanelerde tedavi gören kardeşlerimiz varsa acil şifalar diliyoruz. Ve inşallah bir daha Rabbim ülkemizi, milletimizi, İslam alemini ve dünyadaki tüm insanlığı bu tür afetlerle sınamasın inşallah. Kıymetli hemşehrilerimiz, sözlerimizi çok fazla uzatmadan malumunuz Bir seçimin arifesindeyiz. 14 Mayıs'ta Türkiye'de hem Cumhurbaşkanlığı seçimi hem de milletvekilliği seçimi var. İnşallah başında şunu dilememiz gerekir. Ülkemiz için, milletimiz için, vatanımız için, İslam alemi için hangi sonuç hayırlıysa öncesinde Cenab-ı Allah bunu nasip eylesin. Ama her birimize de burada bu hayırlı sonucu almak için de üzerimize düşen görevler vardır. Kıymetli kardeşlerim, bazen şöyle derler. Sivil toplum örgütleri çok görüş belirtmezler vesaire vesaire. Evet, biz sivil toplum örgütleri, bugün ben Adıyaman Dernekler Federasyonu Başkanıyım. Bir sorumluluğumuz var. Ama şu da değildir, bizim bu ülkenin geleceği için, milletimizin, vatanımızın, ezanımızın, dini mübinin geleceği için de biz görüşümüzü gizlemekle bir yere varamayız. En doğru bildiğimiz neyse onu da şeffaf bir şekilde dile getirmeliyiz. Şimdi ben şunu diyorum kıymetli kardeşlerim, değerli hemşehrilerimiz. 14 Mayıs'taki seçim yok ve var olma seçimi değildir elbette. Bu kadar değildir. Bu millet ferasetlidir. Kim görev başına gelirse gelsin, eğer ki görevini layıkıyla yaparsa yaparlar, yapmazsa bu millet bir daha gereğini yapar. Ama şunu çok iyi biliyoruz. Bakınız, 1923'te kurulan Türkiye Cumhuriyeti Devleti 2000 küsür, 2002, 2003 yılına kadar, yani 80 yılda yapılanlar ortada ama 2003 yılından da 2023 yılına kadar da artılarıyla eksileriyle bardağın dolu tarafına baktığımızda yapılanlar ortada. Özellikle şunu ifade etmek istiyorum. Bakınız, biz 100 yıllık bir devletiz. 100 yıllık, ikinci yüzyılımıza yeni girdik. Henüz yeni yeni bu devlet daha bir otomobilini yeni yeni piyasaya sürdü. Bazı illerimizde herhalde çok az yollara çıkmış durumda. Daha yeni yeni bu ülke birkaç yıldır İHA'larını, SİHA'larını, küçük çapta da olsa uçaklarını yeni gökyüzüyle buluşturdu. Daha yeni yeni bu ülke yeraltı zenginliklerini, Karadeniz gazını daha yeni Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde elhamdülillah vanalara vermeye başladı. Daha yeni yeni hakikaten bizim bağımsızlığımızı kazandığımızın, yeni yeni bağımsızlığımızı kazandığımızın adımlarını yeni yeni atıyoruz. Onun için net olarak, kısa olarak şunu ifade ediyorum. Şu önümüzdeki 5 yıl bu faaliyete alınan bu yatırımlar, bu güzellikler, bu bağımsızlığımızın mücadelesi ya gerçekten ayakları üzerinde duracak, artık yerine oturacak. 2028 yılından sonra Ahmet de göreve gelse, Mehmet de göreve gelse artık bu sistem yürür gider ve artık Türkiye'nin önünü kimse kapatamaz. Ama şu anda 14 Mayıs'ta bunun tersi bir durum olursa inanın Kişisel menfaatlerimizi, çıkarlarımızı, duygusal düşüncelerimizi bir kenara bırakarak, ben şu anda beni gören hemşehrilerimiz, eminim birçok Adıyaman hemşehrilerim, kıymetli başkanım, şöyle bir ifade de içinden şöyle bir duyguyla karşılaşıyorlar. Ya Hüseyin Başkanım, şu süreçte sana da bir haksızlık yapılmadı mı? Ben biliyorum böyle söylediklerini. Biz Cenab-ı Hak'tan en hayırlısını dileyelim kıymetli kardeşlerim. Biz bir bu süreçte bir şeye talip olduk ama olanda da hayır vardır, olmayanda da hayır var diyerekten Allah'ın izniyle bu kişisel duygularımızı bir kenara bırakarak ülkemizin geleceği için, ülkemizin menfaati için en doğrusu neyse onu yapmamız lazım diye düşünüyorum. Onun için şu önümüzdeki 5 yılda inşallah Cumhurbaşkanımızın ve akabinde de mecliste güçlü bir aritmetiğin ortaya çıkması için biz AK Parti'ye destek vermemiz gerekir diye düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi şu yeni yüzyılda devreye alınan bu faaliyetler, bu güzellikler Allah'ın izniyle 5 yıla kadar artık ayakları üzerinde durmaya başladığında ondan sonrası çok önemli değildir diyorum. Artık Türkiye'nin önünü kimse kapatamaz. Onun için bu önümüzdeki 5 yıl çok önemli. Ben şahsen Adıyaman Dernekler Federasyonu Başkanı olarak tüm hemşehrilerimize, Gaziosmanpaşa'daki diğer ilçelerimizdeki tüm hemşehrilerimizden ricamız Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a desteğimizi şeffaf bir şekilde ortaya koymalıyız. Milletvekili seçiminde de aynı şekilde Rabbim inşallah önümüzdeki yıllarda da bu hizmetlerin, bu güzelliklerin devam etmesi dileğinde bulunuyoruz. Yine tekrar bu programda emeği katkısı olan tüm kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Tekrar ifade ediyorum. Gazi Osman Paşa'daki Adıyaman hemşehrilerimiz bir an önce bir Adıyamanlar Derneği'nde kurarak inşallah daha sık sık bu mekanlarda bir araya gelmeyi Cenab-ı Allah bizlere nasip etsin diyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olunuz.